Herkese merhaba. Bugün size saç bakım rutinimden bahsedeceğim. Öncelikle ben saçlarımı 2-3 günde bir yıkıyorum ve size de kesinlikle bunu tavsiye ederim. Lütfen her gün saçınızı yıkayıp saçınızı besleyen yağları şampuanla lütfen yok etmeyin. Biliyorum ertesi gün saçım yağlanıyor diyorsunuz ki benim de öyle, yağlanmaya çok müsait bir saçım var. Ben ertesi gün genellikle kuru şampuanlardan faydalanıyorum. Hem de saçlarım bu şekilde daha da dolgun oluyor. İlk önce ilk adımdan, yani yıkamadan bahsedelim, şampuanlardan. Bu Raliss'in bu şampuanını kısa bir zamandan beri kullanıyorum ama çok beğendim. İçerisinde sülfat, yani tuz yok, tuzsuz şampuan diye geçiyor. Silikon yok, paraben yok. Güzel bir şampuan. Saçlarınızı hem temiz yapıyor, hem kepek oluşumunu engelliyor, hem de parlak olmasını sağlıyor. Boyanın da akmasını engelliyormuş boyalı saçlar olanlar için, ama benim saçımda boya olmadığı için ben onun hakkında yorum yapamayacağım. Bu arada en büyük tavsiyelerimden bir tanesi, mümkünse saçlarınızı boyatmayın. Doğal kendi renginde kalsın ya da boyatmak istiyorsanız da minimal işlemler, fazla yıpratmayan işlemler, kendi saç renginize yakın olan işlemler tercih edin. Brush light olabilir, ombre olabilir. Bence en ama en önemli adım saç bakımında korumak. Yani ne kadar iyi korursanız o kadar güzel, parlak, istediğiniz gibi saçlarınız olur. Şöyle iki tane daha çok sevdiğim şampuanım var. İkisi de Aveda'nın. Bu pembe olan Nutriplenish serisi hem saçınızı beslerken bendeki light olan saçınızı ağırlaştırmıyor. Dediğim gibi benim saçım yağlanmaya çok müsait ve mesela şu anda böyle dolgun duruyor ya. <laughs> Saçım şöyle söyleyeyim, dolgun ama hani hacimli değil, sönmeye çok müsait. O yüzden böyle ağır şampuanlar, ağır kremler, ağır yağlar kullandığımda saçım yapışıyor. Zaten uzun. O yüzden bu dolgunluğu sağlamak için böyle ya hafif şampuanları tercih ediyorum ya da volüm veren şampuanları tercih ediyorum. Bu Aveda'nın Botanical Repair serisi de tamamen saçınızı beslemeye, tamir etmeye yönelik. L'Occitane'ın bir şampuanı var. Aromachologie Repair diye geçiyor. O muhteşem, ona bayılıyorum. Çok güzel ve şu an yine bende yok ama çok sevdiğim fiyat performans şampuanı var. Gerçekten kime önersem Bayılıyor. Yves Rocher'in yine yıpranmış saçlar için olan serisi çok güzel. O da yine Repair serisi diye geçiyor. Hem fiyatı çok uygun hem de gerçekten çok iyi bir hem yani şampuan, tüm seri çok güzel. Bu arada bu bahsettiklerimin hepsini aşağıya linkini bırakırım. Oradan istediklerinizi inceleyebilirsiniz. Bu arada kuru şampuan olarak gerçekten çok fazla marka kullandım ama şimdiye kadar en çok sevdiğim Batiste'nin bu X Large Volume olanı. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Sevmeyenler olabilir. Bunu dibinize sıktığınızda volüm vermesi için birazcık diplerinizi sertleştiriyor ama onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Ben bazen volüm için bile sadece kullanıyorum. Batiste'nin diğer serileri de çok güzel. Sadece bunun verdiği volümü veremiyorlar. Şu an elimde yok ama yazın da kullanmayı sevdiğim bazı şampuanlar var. Sarı saçlar için olan şampuanlar. Bu arada sarı saçlar için olan şampuanların çoğu hem boyalı hem doğal renkteki sarılar için geçerli. Açık kumrallar da bence bu sarı saçlar için olan şampuanı kullandığında sarılar ortaya çıkıyor, parlıyor ve daha sarı bir saçınız oluyor. <laughs> Yine birkaç tane sevdiğim var. Aveda'nın var. Onun da fiyatı Aveda'nın diğer ürünlerine göre biraz daha makul. Aşağıdaki linkte yine oradan bakıp inceleyebilirsiniz. Şu an kış olduğu için elimde yok ama yazın genelde kullanıyorum saçım daha sarı olsun diye. <laughs> İkinci adım ya saç kremi ya da maske. İkisinden birisi yani o an canım hangisini istiyorsa. <laughs> Şu an saç kremi olarak yine biraz önceki Aveda'nın Nutriplenish serisinden bu light olan bunu kullanıyorum. Ya da şöyle Balmain'in, ya bayağı uzun zamandan beri var. Ne kadar zamandır kullanıyorum gerçekten hatırlamıyorum. 1 litre bitmedi. Revitalizing Conditioner diye geçiyor. Bir de bunu seviyorum. Kuru, yıpranmış saçlar için sülfat yok. Gayet güzel. Ağırlaştırmadan saçlarınızı yumuşacık yapıyor. Ya da maske yapmayı seviyorum. Maske olarak da belki duymuşsunuzdur, Le Melange diye bir marka Türkiye'ye yeni geldi sayılır. Bir sene daha oldu olacak sanırım. Le Melange'ın bu Wonder Mask'ine bayılıyorum. Çok güzel. Yıkadıktan sonra maskeyi sürüyorsunuz ve 15 dakika boyunca saçınızda kalmalı en iyi etkiyi almanız için. Bu böyle yıka 5 dakika dursun, durula olan maskelerden değil. Bir de Yves Rocher'in bu Nutrition serisini almıştım maske olarak. Bu hem maske hem saç kremi olarak geçiyor ama ya güzel, fena değil ama o kadar muhteşem değil. O Repair serisi çok daha iyi. Ben onu tercih ederim. Onun dışında yağlara gelelim, saç yağlarına. Aslında parlak olsun diye çoğu kişi saçını yaptıktan sonra Saçlarına uyguluyor ama ya ben bazen uyguluyorum, bazen de uygulamıyorum çünkü o yağı sürünce saçım sönüyor ama ben istiyorum ki saçım böyle kabarsın sürekli. <laughs> Yine Le Melange'ın, umarım doğru söylüyorumdur yani, söylüyorum ama <laughs> bilmiyorum doğru mu? <laughs> Yine Le Melange'ın bu saç yağı. Of. Bu çok güzel. Bu çok güzel gerçekten. Buna bayılıyorum. Aşk. İkinci olarak da yine bu Aveda'nın Nutriplenish serisinin yağını kullanıyorum. Bunu isterseniz saçınıza, ikisini de bu arada, isterseniz saçınıza sürüp maske şeklinde yapın. Bazen ben spordan önce saçıma sürüyorum. Zaten spor bir saat falan sürdüğü için orada saçıma bakımını yapıyor ve ondan sonra duşa girip yıkıyorum. Bazen dediğim gibi şekillendirdikten sonra parlaklık versin diye. Bazen de tüm gece saçımda bırakıyorum ama tüm gece saçımda bırakmayı sevmiyorum. Çünkü o saçlarımı gece yatarken bağlamayı sevmediğim için gece yastığa değiyor, benim yüzüm ona değiyor, sonra sivilce çıkma gibi bazı tehlikeler içeriyor. O yüzden gece yapmayı çok sevmiyorum bazen. Şöyle bir ürün kullanıyorum. Bu aslında kıvırcık saçlar için Davines'in. Bunu saçınıza şekillendirmeden önce sürüyorsunuz. Bu dalgaların hem daha güzel olmasını sağlıyor hem de kesinlikle saçınızı sertleştirmeden dalgaların bozulmasını engelliyor. O yüzden saç şekillendirmeden önce de genellikle bu Davines'in bunu kullanıyorum. Çünkü açıkçası sprey sıkmayı çok sevmiyorum. Yani saçım sert olsun istemiyorum. Böyle ellediğimde yumuşacık olsun istiyorum. Saçınızı yıkadıktan sonra saç kuruturken Dyson'ın bu kurutucusu, bu aslında kurutucu değil, Airwrap olan, maşa olan, yani her şeyinden var içerisinde. Bu gerçekten dedikleri kadar var. Gerçekten. Eğer bütçeniz yetiyorsa, yatırım yapmak <laughs> saçınıza yatırım yapmak istiyorsanız Dyson'a kesinlikle yatırım yapmanızı öneririm. Çünkü böyle bir, yani sanki çok sıcak vermiyormuş gibi ama aynı zamanda benim saçım, gerçekten benim saçımı kurutmak vakit alan bir şey. Ama bu çok hızlı kurutuyor ki sanki böyle sıcak, yeteri kadar sıcaklık vermiyormuş gibi. Yani böyle öf, saçın tüyleri. Değişik bir teknolojisi var ve bu sayede de saçınızın yıpranmasını engelliyor. Test ettim, onayladım. Gerçekten böyle ipek gibi yapıyor saçlarınızı. Çok güzel. Şöyle bir başlığı var. Onunla kuruttuktan sonra eğer, yani tam kurutmadan böyle hani hafif şu özellikle ense kısmını biraz kuruttuktan sonra bu tarayla birlikte, niye söylemiyorum tarak? <laughs> Tarayla hala söylemiyorum.
<laughs> Tarağıyla. Neyse buraya geçelim. <laughs> Tarağıyla birlikte kuruttuğunuzda ya saçınız böyle ipek gibi oluyor ya. İpek, gerçekten anlatamayacağım. O kadar güzel oluyor ki. Şöyle bir fırçası var. Şu önlerini ben şekillendirmek için bu fırçasını kullanıyorum genellikle. Ya da böyle o taraklı taradığınızda genellikle dümdüz oluyor. Yani şöyle şekil vermezseniz. Ya da bununla tarıyorum ki hani hafif böyle bir dalgalı ama düz gibi olsun diye. Sonra bir de maşası da bu. Bu kalın olan, bu ince olan. Ya bu da böyle ya bildiğiniz, özür dilerim ama evinizden kuaförü <laughs> çıkartıyorsunuz. Yani bir daha kuaföre gitmenize gerek kalmıyor. Artık kırık fön, ne fön istiyorsanız bununla her şeyi yapabilirsiniz. Sponsorlu falan değil yani, reklam <laughs> değil. Bayağı reklam gibi oldu ama seviyorum. Güzel. Paranızın karşılığını alıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Evet, biraz pahalı. Onun dışında tabii ki maalesef maşadan vazgeçemiyorsun. Maşa yapmaya devam ediyorsun. Çünkü maşa daha hızlı, o yüzden. Babylissin bu maşasını kullanıyorum. Bu 32 mm. Bir de bazen daha böyle sık dalgalar yapmak için 19 mm olanını kullanıyorum. 19, 25, 32 favorilerim. Saç spreyi olarak da sevmem dedim ama şu ana kadar en çok beğendiğim, benim saçlarımı tutan tek sprey bu Schwarzkopf'un Silhouette spreyi. Kaç bu? 500 milimmiş ya, bayağı büyük. Ben bunu Trendyol'da ya da Hepsiburada'ya girdiğinizde altındaki yorumları görün. Zaten herkes memnun. Ben de o yorumlara bakarak almıştım ve çok beğendim gerçekten. Özellikle işte şu öndeki iki şeye sıkıyorum kalküle ve tüm gün öyle sabitleniyor. Ben direkt sadece onları sıkıyorum. Genellikle buralara pek sıkmıyorum. O dediğim gibi Da Vinci'nin şekillendirmeden önce sürülen kreminden sürüyorum. Evet, en önemli şey bu meşhur Tangle Teezer'ın tarağı. Tangle Teezer'ın tüm hepsi, yani bu böyle sadece şeyde hem avuç içinize böyle oturuyor, vıcıt diye tarıyorsunuz. Hem de seyahatlerde falan çok rahat oluyor, minnacık. Her yere yanımda götürüyorum. Bu arada biz bunu Sasha ile birlikte kullanıyoruz. <laughs> Sasha da tüyleri uzun olduğu için ve hiçbir kedi tarağıyla taranmayı sevmediği için, çünkü gerçekten çekiyor tüylerini. Bu çekmeden tüm dolaşıklıkları açıyor. Aynı şekilde bizim saçımızda da öyle. Ne saçınızı kırıyor, ne kopartıyor ve Hiçbir şey sürmeyin, hiçbir şey yapmayın saçınızı. Bununla tarayın, sonra saçınızı bir elliyorsunuz yumuşacık. Böyle manyak bir tarak. <laughs> Bunu almasanız bile ucu mutlaka böyle düz, incelerek gelen olan tarakları tercih edin. Ucunda top top yuvarlak olan taraklar saçınızı mahvediyor. Bence onları da hayatınızdan çıkartın. Yves Rocher'in o Repair serisinin şampuanı bitmişti ama saç kremini buldum. Bu saç kremi durulanmayan saç kremlerinden, yani saçınızı açmak için kullanabilirsiniz. Şimdilik hepsi bu kadar. Bana saçla ilgili, saçta gerçekten iyi olduğumu düşünüyorum. Ve saçlarım da iyi. <laughs> O yüzden bana sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Biliyorsunuz ki ben hepsine cevap veriyorum. Şimdilik bu kadar. Tekrardan saç rutinim değişir, yeni şeyler keşfedersem yeni bir saç bakım rutini çekerim. Belki yaz için olabilir. Yazın çünkü biraz daha farklılaşıyor saç bakım rutinleri. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın ki yeni videolarımdan haberdar olun. Anlık keşiflerim için de Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.